Ama bu ameliyatlar bu kadar kolay olmuyor tabii. Mesela şimdi bir izleyicimiz Instagram'dan sormuş. Zahide Hanım merhaba, annem yüz yirmi beş kilo, neredeyse yüz yirmi beş kiloymuş, elli beş yaşında, o da istiyor ameliyat olmayı ama yüksek tansiyonu var annemde. Çok tedirgin oluyorum ben de, zarar olabilir mi diye. O yaşta ameliyat olmak doğru mu? Soruyorum size. Tansiyon varsa, ben de kalbe ekleyeyim. Kalp varsa böyle rahatsızlıklarda
Şimdi bizim tabii bizim hastalarımızda e, obez hastalar zaten diyabet, hipertansiyon beklenen şeyler. Çoğunda da vardır. Yani yüzde seksen hasta zaten bu hastalıklarla gelir bize.
hmm.
Önemli olan ameliyat öncesi değerlendirmeler, o hastalıkları varsa onların düzeltilebilecek kısımlarının düzeltilmesi, daha sonra ameliyat edilmesi. Ameliyat öncesinde tabii ki bu hastalar normal bir ameliyata göre çok daha ayrıntılı tetkikler yapılıyor, çok daha ayrıntılı inceleniyor. Onlardan çıkarsa, onlardan olumlu sonuçlar çıkarsa tabii ki ameliyat oluyor hastalar. Ee, kalp hastalığı varsa ya da başka sorunları varsa öncelikle onlar düzeltiliyor.
Düzeltiliyor. Düzeltilmeye çalışılıyor.
Bunlar muhakkak teşhis ediliyor, düzeltiliyor.
Çünkü onların bir kısmı kilodan da oluyor zaten.
Düzeltilebilenler yapılıyor. Tabii ki.
Değil mi?
Yani bizim obez hastalarda çok beklenen şeyler hipertansiyon, diyabet.
Sende var mıydı?
Müsaade, aynen onu söyleyeceğim.
Ha, var mıydı?
Ben ameliyat olmadan önce dört yüz elli şeker, günde beş tane şeker hapı alıyordum, yirmi dört tansiyon.
Aman Allah.
Ee, bugün hiçbir ilaç kullanmıyorum, sıfır ilaçla. Sabah şekerim seksen, tansiyonum on bire yedi. Yani onun için hiç korkmayın. Yani ben, e, bu so-, herkes ameliyat olsun demiyorum. Ama bu sorun varsa hakikaten hocamın yanında da söylüyorum ki şeker ve tansiyondan beni tamamen kurtardı.
Tabii ki. Yani çok kıymetli doktorlarımız var. Ameliyatlar da yapılıyor ama ameliyat yap, yapılmayı özendirici bir şey olsun da istemiyorum. Çünkü olası riskleri de vardır mutlaka. Nedir onlar?
Ya bu ameliyatlar eskiden çok riskliydi. Yani bu ameliyatlar çünkü bin dokuz yüz ellilerden itibaren başladı. Ve e, bu riskler yüzde bir ölüm riski vardı bu ameliyatlarda. Artık o kadar düştü ki binde bir, iki binde bir artık risklere düştü.
Hmm. Neden ölüm riski oluyordu peki? Kan kaybı, tansiyon.
Şimdi bu hastalar obez hastalar. Dediğimiz gibi daha önce konuştuk. Hem diyabet var hem hipertansiyon var ve hastaneler aslında bu obez hastalara çok hazır değildi. Ne onlar için yatak vardı, ne tansiyon aletleri vardı, ne onlar için uygun bu aletler vardı.
Hmm.
Bunlar zamanla çünkü hastaneler de artık buna uyum sağladı.
Hmm.
Daha önceden hastanelerde obezler tartılamazdı bile.
Hmm. Tartı yok tabii, tartı yetmiyor.
Tansiyon aleti takıl, tansiyon aleti takılamazdı.
Peki hadi şu aletlerinizi bir gösterin bize lütfen. Buyurun şöyle öne alabilir miyim sizi?
Evet.
Operasyon nasıl yapılıyor? Bunu görmek istiyorum. Ee, hanımlar beyler bu nedir? Bak hanımlar nasıl biliyor. Biz bunu dışarıya çıktık, bu nedir diye sorduk. Kimlere? Beylere. İnanılmaz cevaplar verdiler. Biraz sonra göstereceğim onu da. Şimdi midemizi şöyle siz bize getirdiniz, çizdik getirdik.
Ben şu şekilde göstereyim mideyi.
Nerede durur mide?
Midemiz bu şekilde karnımızın sol tarafında ama biz tabii bir, bu kadar büyük midemiz yok.
Tabii şöyle şu kadar bir şey.
Demonstratif olsun diye biraz daha büyük yaptık.
Herkesin midesi e, bu kadar mıdır ya? Kendi yumruğu kadar mıdır gerçekten?
Yok, değişir. Ee, bazen biz çok kilolu, yani iki yüz kilonun üzerindeki hastalarda mide çıkartıyoruz. Yani yüz kiloluk hastanın daha küçük.
Ya bu kilo ile alakalı bir şey de değil.
Ha, bu kilo ile alakalı yok.
Bir de şey inanışı var.
Hayır, herkesin kendi yumruğu kadardır diye bir e, duyuyoruz böyle bir şey, öyle bir şey yok.
Yok değil. Hastalarda da şey vardır işte benim midem büyüdü, kilo alıyorum.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir şey de yok.
Mide büyür mü? Büyür mü?
Normalde mide büyümez. Mide elastik bir şeydir. Yemek yediğimizde genişler. Yemek yedikten sonra tekrar eski haline gelir.
Bazen o kadar çok yemek yiyoruz ki böyle karnımız davul gibi oluyor. Büyüyen mide mi, bağırsaklar mı?
Mide.
Mide. Mide ne kadar büyüyebilir?
Midemiz e, bazı hastalarda dört beş kilo, dört beş litreye kadar alabilir sıvı.
Eyvah eyvah. Peki yiyip yiyip yediğini anlamamak diye bir şey var mı? Yani mide gerçekten o kadar büyük ki artık yiyorum yiyorum doymuyorum.
Aslında o mideyle alakalı bir şey değil. O beyinle alakalı bir şey.
Neyle alakalı bir şey?
Açlık tokluk merkezimizle ilgili bir şey.
Peki midenin bir yerinde artık sen doydun diye uyaran bir şey yok mu bize gönderen?
Yerler var tabii ki. Ama herkes de farklı çalışıyor.
Nerededir o midenin neresi? Öyle mi? Erken çalışan zayıf kalıyor. Geç çalışan...
Evet, daha çok midenin üst kısmı bununla ilgilidir. Hem bu üst kısım iştah hormonu salgılar, hem de bu genişlemeyi bildirir beyne. Ama herkes de beyin farklı şekilde algılar bunu. Bazısı çok şiştiğinde algılar.
Peki ben şunu şöyle alabilir miyim?
Evet.
Şimdi ben de ters duracak ama şimdi şöyle düşünün. Mide şöyle düz durmuyor değil mi? Hafif şöyle mi duruyor?
Şu şekilde duruyor, evet. Burası, burası yemek borumuz, burası on iki parmak bağırsağımız, burası midemiz.
Biraz böyle duruyor. Peki şimdi kahvaltıyı yaptık. Tamam, kahvaltıyı yaptık, yarım saat oldu. Şimdi o kahvaltı nerede mesela? Şurada birikmeye mi başladı o?
Tabii ki bu aşağıda birikmeye başlıyor ve ilk önce tabii midenin fonksiyonu var. Karıştırma fonksiyonu, sindirim fonksiyonu var. O hallolduktan sonra on iki parmak bağırsağından ince bağırsaklarımıza geçiyor yiyecekler.
Yarım saat önce kahvaltı yapmış birisinin yedikleri şimdi nerededir aşağı yukarı?
Yine çoğunluğu midededir, evet.
Hala midede midir? Ne kadar sonra sindirime
Yani kırk beş dakika, bir saat sonra e, normal on iki parmak bağırsağına geçer artık.
geçecek? Peki bu kişinin ne zaman tuvalete çıkması lazım? Yani bu yediklerimiz ne zaman gidecek? Sabah yediğimiz?
Kişiden kişiye değişir. iki üç saat sonra da çıkabilir. Bir gün sonra da onları çıkartabilir.
Bir gün sonra da kabızsak eğer.
Tabii ki. Evet.
Peki hani normalde hemen acıkıyorum. Daha öğle sabah yedim. Ondan sonra akşamüstü şey, gece yine acıktım. Öğlen yine acıktım. Saat başı yemek yiyorum diyenler.
O kişinin metabolizması ile ilgili bir şey. Kişinin diyabeti var mı? Yani kişinin çünkü diyabeti olduğunda bu yiyecek yediğinizdeki mesajlar, hormonlar çok farklı çalışıyor.
Hmm. İnsülin direnci.
Tabii ki insülin direnci gelişiyor. O hastalar çok çabuk acıkıyor.
Peki hadi şu ameliyatı bir yapalım.
Evet.
Bize gösterin. Nasıl yapıyorsunuz bu operasyonu?
Şimdi bu ameliyatlar e, biliyorsunuz kapalı yapılıyor. Hiçbirinde, hiçbir hastada karnı açmıyoruz biz.
Hmm.
Laparoskopik veya robotik yöntemle yapılıyor. Laparoskopik yöntemde bu aletleri kullanıyoruz. Yani karna bunları giriyoruz, karın duvarına. Bu, bu beş milimetre.
Karnın içine, derinin üzerinde kalan kısım burası.
Şimdi bunu bu şekilde karna girip bunu çıkartıyoruz. Artık bunun içinden istediğimiz aleti sokabiliyoruz.
Yani şu kadar kısım karnın içinde kalıyor.
Evet.
Öyle mi? Bu kadar kısım karnın içinde kalıyor. Bu da göbeğin üstünde kalıyor.
Bu kısım dışarıda kalıyor.
Nereden giriyorsunuz peki bunları? Benim bedenimde gösterebilirsiniz.
Genelde burası göbeğiniz ise göbeğin üst kısmından beş tane delik açıyoruz.
Beş, beş tane sıralı delik açıyorsunuz.
beş tane delik, evet.
Ve buradan mideye doğru hareket yapıyorsunuz.
Evet. Şimdi bizim aletlerimiz birazdan göreceksiniz zaten çok uzundur. Yani aşağıdan da yukarıya kadar ulaşırız.
Gösterin bize lütfen. Anam bunlar tabanca gibi böyle.
Evet.
Peki.
Mesela bu bir aletimiz.
Laparoskopik dediğimiz ameliyat, yani açmadan olan ameliyatlar böyle.
Ben size bir tane göstereyim şimdi aletimizi nasıl takıyoruz.
Karına yerleştirilen kısım.
Bu karında şu anda. Biz istediğimiz anda bu aletimizi yerleştirip e, bu derimizi diyelim istediğimiz hareketi yapabiliyoruz.
Ha, bu bunun hareketini görebilir miyiz? Ha, ucu açılıp kapanıyor.
Bunda ağzı açılıyor. Bu damarları kapatan bir alet. Eskiden biz ne yapardık? Bir damarı kapatacağımız zaman, evet.
Açıp kapatır mısınız? Damarı buradan tutuyorsunuz. Peki.
Elektrikli bir alet bu.
Peki bu aletlerle ulaştınız mideye.
Damarları bununla kesiyoruz. Evet.
Şimdi midenin neresini küçültüyorsunuz?
Şimdi, evet. Şimdi burası midemiz.
Ben böyle tutayım.
Bu ameliyatta yaptığımız iş midenin yemek yediğimizde genişleyen şu dış, dış kısmını çıkartmak.
Tamam. Nasıl bir şekil çizeceğiz? Bir kalem, ha kalemim vardı benim burada galiba.
Evet.
Şunu alabilir miyim Yeter'cim? Teşekkür ediyorum.
Şöyle tutarsanız göstereyim. Burası yemek borumuzdu. Yemek borumuzun kenarından başlıyoruz.
Ha, uzunlamasına kesiyorsunuz.
Bu şekilde kesiyoruz.
Ha, bazıları da mesela şöyle mi zannediyor? Yarım, yarım zannediyor.
Şimdi çok çok farklı ameliyatlar da var tabii ki ama tüp mide ameliyatında yapılan şey bu. Bu kısım tamamen dışarı alınıyor. İçeride kalmıyor artık.
Peki hadi buyurun kesin o zaman. Bu öncesiydi midemizin.
Onun için kullandığımız bir alet var. İşte trokardan ilerlettiğimiz bizim stapler dediğimiz bir alet.
Biz anlamıyoruz onlardan ama.
Şimdi ben size demonstratif olsun diye, çünkü hastalar bunu çok merak ediyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu yine tabii ki karın içine giriyor aletin içinden.
Hı hı. Şöyle çevirsem olur mu hocam?
Evet, tabii ki.
Hı. Şöyle çevirsem, pardon şöyle.
Şimdi böyle kapat, kapatıyorum ben bunu.
Ha, bunu kapatıp kilitlediniz.
Şimdi ateş, ateşleyeceğim. Bu hem zımbalayacak hem kesecek. Ateşliyorum şu anda.
Ha. İleri ileri mi gidiyor? Biraz kalın tabii bu.
Evet. Kalın olduğu için. Biraz çekeceğim şimdi.
Yani hem zımbalıyor. Aa.
Bakın gördünüz mü? Hem zımbaladı.
Bir dakika ben onu yakından göstereyim izleyicilerimize şöyle.
Evet.
Ama bunu yakından görmeniz lazım. Hem zımbaladı hem kesti.
Bu koyduğumuz bir tane kartuş.
Ay inanılmaz bir şey.
Yaklaşık beş altı kartuş kullanıyoruz. E tabii bizim ameliyat süresini çok kısaltan bir şey.
Allah Allah.
Eskiden bunları ne yapardık? Biz keserdik, dikerdik.
Hocam kusura bakmayın, siz bir şey yapmıyorsunuz. <laughs> Vallahi alet olayı bitirdi yani. Siz bir zahmet mideyi buldunuz. Vallahi çok iyi. İşin şakası tabii, o aleti kullanmak kolay bir şey değil. Ama bu inanılmaz. Görebiliyorsunuz değil mi yakından? Peki bu aleti başka nerede kullanıyoruz? Bu tüp mide operasyonlarında
Karın içinde her yerde kullanırız. Yani sadece tüp midede değil, bağırsak ameliyatları, yani karın içindeki mideyle ilgili ameliyatlarımız, yani bütün bu içi boş organları kestiğimiz yerlerde kullanabiliriz.
içi boş organları kestiğimiz yerde.
Yani akciğerde bile kullanılır.
Oo. Bunu şöyle devam ediyor. Yukarıya doğru geliyor. Hatta şuradan pardon şöyle. Makasımız var mı? Makas gelmiş miydi?
Makasımız gelmişti.
Siz devam ederseniz onu şimdi aletimizi yormayalım.
Onu keselim.
Nasıl olduğunu bize lütfen gösterin.
Peki tüp mide operasyonu geçirmiş birisinin midesi tekrar eski haline döner mi?
Eski haline dönmez ama biraz daha genişler.
Biraz daha genişler.
Yani ilk başta biz oldukça küçük bırakıyoruz. Çünkü midenin içine bir buçuk santim çapında bir tane buji yerleştiriyoruz.
Hı hı.
O bujinin kenarından kesiyoruz. Yani mide oldukça küçük kalıyor. Bağırsak kadar bir hacim kalıyor içinde. Yani yaklaşık hacim elli mililitre, yüz mililitre arasında bir hacim kalıyor.
E bayağı bu. Onu da onu da verin lütfen.
Evet, bu çıkan midemiz.
Yani şöyle kabaca midenin bu kısmı gitti normalde.
Şu kısmı.
Ha, şöyleydi.
Şu kısmı gitti.
Yarısından fazlası gitti.
Yani yüzde yetmiş beş, yüzde seksen yaklaşık çıkartılır.
Bağırsak kadar bir şey kaldı.
Evet.
Çok enteresan. Peki e, ameliyatlarda uyutulurken sıkıntı yaşıyor mu? Kilolu hastalar özellikle.
Kilolu hastalar tabii ki şimdi e, çok yapılan merkezlerde, bizim gibi çok yapılan merkezlerde bu, bu ciddi şekilde e, riski azaltan bir şey.
Anestezi alırken. Etel'cim gelsene yanıma.
Çok yapılması merkezde. O merkezler alışıyor tabii ki bu işe. Çünkü birçok alet obeziteye uygun oluyor. Yataklara kadar her şey değişiyor tabii ki.
Peki çok enteresan. Şimdi senin bu kadarı gitti.
Gitti.
Görmüş müydün daha önce böyle nasıl yapıldığını?
Ee, katiyen izlemedim.
İzlemedin.
<laughs>
Ama izleyen çok hasta var. Yani izleyip defalarca izleyip gelenler var.
Öyle mi? Yani fakat tabii biz bunu sonrasını yaptık da şuradaki kesi inanılmaz başarılı. Hiçbir şey yapmadan alet kendi kendine kesti, dikti, biçti.
Evet.
İnanılmazdı yani.
Şimdi ben nasıl kilo verdiklerini de anlatayım. Sadece bu sonuçta midenin bu kısmı çıkıyor. Hastaların e, yemesi kısıtlanıyor tabii ki.
Sen böyle geç istersen.
Az miktarda yiyebiliyor.
Ha.
Ama sadece bu kilo vermeye etkili bir yöntem değil. Mesela eskiden mide kelepçesi kullanılırdı biliyorsunuz.
Nedir?
Mide, mide kelepçesi ne yapılırdı?
O kelepçe neydi? Şuraya mı takıldı?
Burası yemek borumuz. Yemek borusunun altına takılırdı kelepçe. Hastanın yemesini kısıtlardı. E, bu giderek e, bunun da bir ayar yeri vardı. Cilt altına yerleştirdik biz onu. Hasta kilo veremedikçe onu biraz daha sıkardık biz. Ama bunlar çok başarılı olmadı.
O zordu. Herhalde Ozan Orhon'un yaptırdığı ilk orada tanıdık onu ve sıkıntılar da yaşadı sonrasında.
Çünkü bu Ozan Orhon'u yaptırdı. Şimdi bu ameliyatın, bu ameliyatın farkı ne?
Şimdi değişti. Peki.
Bu ameliyatta midenin bu kısmı çıkıyor ama midenin üst tarafından iştah hormonu salgılayan bir kısım var. Bu kısım da tamamen çıktığı için hastalar e, ciddi şekilde iştah kaybı yaşıyor. Hani sevdiği yemekler değişiyor. Tat duyusu değişiyor.
Ha, başka şeyler.
Yemeklerde aldığı tat değişiyor. Eskiden sevmediği birçok yeri, yemekleri sevebiliyor.
Peki tat değişince inşallah sağlıklı yemeklerdir onlar.